Merhaba arkadaşlar. Masalcan'ın mutfağında yepyeni bir tarifle daha karşınızdayım. Bugünkü tarifim kıvamı hiçbir zaman şaşmayan ve evde yaptığımda bayram havası estiren dondurma. Hadi gelin hep birlikte bu lezzetli ve kıvamı yerinde dondurmayı nasıl yapmışım izleyelim. Dondurma yaparken neler kullanmışım? Önce onlara bir göz atıp ardından dondurmamın yapımına geçiyorum. bir tatlı kaşığı krem tartar, iki yemek kaşığı krem şanti, iki yemek kaşığı milkshake, üç yemek kaşığı sahlep, bir paket toz vanilya, bir su bardağı pudra şekeri, dört yemek kaşığı damla çikolata, altı su bardağı süt, son olarak bir paket çiğ krema. Dondurmamı yapmak için derin bir tencereye ihtiyacım var. Eğer küçük ve derin olmayan bir tencere kullanırsam sütüme pudra şekeri kattığım için aniden kabaracak ve taşma yapacak. Bu yüzden hiç riske girmeye gerek yok. Derin tencere kullanalım. beş su bardağı sütümü tencereme alıyorum. Ardından bir su bardağı pudra şekerimi ekleyip karıştırıyorum. Ocağa alıp kaynatıyorum. Şekerli sütüm kaynadı. İlk sıcaklığı geçene kadar ben de diğer tarafta malzemelerimi hazırlayacağım. Derin bir karıştırma kabına önce çiğ kremamı ekliyorum. Ardından iki yemek kaşığı krem şanti, üç yemek kaşığı sahlep, bir tatlı kaşığı krem tartar, bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi krem kıvamına getirdikten sonra bir su bardağı soğuk sütümü kontrollü bir şekilde ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum.
Hazırladığım karışımı ilk sıcaklığı geçen sütüme ekleyip tekrar ocağa alıp otuz otuz beş dakika kıvam alana kadar karıştırıyorum. Salep çabuk dibine tuttuğu için sürekli karıştırmam gerekecek. Dondurmamın yarısını kavunlu, yarısını çikolatalı yapacağım için kavunumu bir gece önceden doğrayıp buzluğa attım. Buzluktan çıkardıktan sonra yarım çay bardağı su ekleyip rondodan geçirdim. Dondurmam hazır. İkiye böldüm. Yarısına kavun, yarısına çikolata ekleyeceğim. Kıvamı bu şekilde olmalı. Kaşıktan dökülürken pelte gibi aşağı düşmesi gerekiyor. Şimdi bunu bekleteceğim. Soğuduktan sonra yarısına çikolata, yarısını da kavun ekleyeceğim. Soğutma işlemini oda sıcaklığında ve üzerinin kabuk tutmaması için karıştırarak yapıyorum. Soğutma işlemim bitti. Şimdi kavunumu ekleyip karıştırıyorum. Kavunlu dondurmam buzluğa girmek için hazır. İstediğiniz bütün meyveleri bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Çikolatalı dondurmamızı yapmaya başlıyoruz. Çikolatalı milkshake'imi ve damla çikolatamın yarısını ılık olan dondurmama ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Videodaki minik ellerden de anlaşılacağı gibi dondurmayı yemek için sabırsızlananlar var yanımda.
Evet, iki dondurmam da buzluğa gitmeye hazır. Son olarak damla çikolatalarımı yendiği zaman ağza gelsin diye çikolatalı dondurmamı ekleyip buzluk kaplarıma aktaracağım. Buzlukta dört saat dondurup çıkartıp kaşıkla veya el blenderıyla karıştırıp tekrar buzluğa atacağım. Karıştırma işlemimi takriben dört saat arayla üç kez tekrarlayacağım arkadaşlar. Son olarak bir gün buzlukta beklettikten sonra dondurmam yenmeye hazır. Dondurmalarımı buzluktan çıkardım. Şimdi en heyecanlı kısımda sıra. Kaşığımı önce suya daldırıp daha sonra dondurmamı tabağa koyacağım. Normal kaşıkla da bu işlemi yapıyor olsaydım yine suya daldırmam gerekiyordu. Çünkü daha kolay çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, normal bir dondurma nasılsa o şekilde. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen arkadaşlar lütfen yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Videomun en son kısmına daha önceden yaptığım cevizli ve çikolatalı dondurmamın küçük bir videosunu ekledim. Dileyen istediği gibi yapabilir arkadaşlar. Tarifi benden, çoğaltması sizden. Afiyet olsun. Mutlu kalın, esen kalın. Hoşça kalın.